Hayır, bak mesela bazı bir tane bir tane olması lazım. Yani ortada.
Bir tane iki tane koy. Daha çok versin.
Evet, daha verimli olur.
Tabii de aşağı sık.
Şimdi güneyim vardı, verdi para.
O zaman
Geçin birinci de aşağıda değil mi? Bir de yukarıda.
Yukarı hiç kara geliyor, aşağı hiç kara geliyor.
O
O araç değil hacı, o araç başka, diğer tarafa gitmiş.
O da buna benziyor, gitti.
Tamam o zaman.
Köprü ilçesi sınırları içerisinde Konuk Elzem Mahallesi'ndeyiz. Öncelikle sözlerime başlamadan evvel misafirperverliği nedeniyle kendisinin de bahçesi olan Mehmet Çiftçi kardeşimize teşekkür ediyorum. Burada fıstıklarını bize açtı. Yine belediye başkanımız kendi Karaköprü sınırları içerisinde bir bölge burası. Beraberiz. Ticaret Borsası Başkanımız Mehmet Kaya, Ziraat Odası Başkanımız Ahmet Eyüboğlu ve İl Tarım Müdürümüz Murat Çakmaklı Bey'le beraber meclis üyelerimiz, vatandaşlarımız burada güzel bir heyecanı beraber yaşıyoruz. Urfa fıstığı hakikaten gelişi gözlenen bir meyvemizdir. Bu fıstığımızın tabii ki özellikleri çok daha farklı. Diğer illerle kıyaslanmayacak bir lezzete sahip. Ketenköyneği dediğimiz bir fıstık sadece Urfa'da yetişmektedir. Şanlıurfa bir tarım şehri. GAP bölgesinin önemli bir şehri. Ve bu şehirde pamuk, fıstık, isot birçok ürün çok güzel lezzetiyle yetişmektedir. Neden dediğimiz zaman gerçekten güneşin, suyun ve toprağın şehri burası. Bereketli Hilal'ın hemen ucunda. Ta tarihimiz Göbeklitepe'ye kadar dayanır. Biraz önce arkadaşlarımız ifade ettiler.
Bu tür fıstığın, kırmızı fıstığın en fazla yetiştiği şehir Şanlıurfa. Bu sene de hasat oldukça fazla, bereketli. Bundan dolayı da çiftçimiz mutlu. Bu bereketin daim olmasını diliyoruz. Tabii ki bu fıstık bir kısmı ihracata tabi tutuluyor. Bir kısmı iç tüketimde ve yaşken de şehrimizde ve civar illerde tüketilen bir ürünümüzdür. Arzumuz nedir? Biraz önce de sayıldı. Tarıma bağlı sanayimizin bir an önce kurulması, bu nedenle de istihdamımızın artırılmasını arzu ediyoruz. Fıstıklıklarımız da gün geçtikçe artmakta. İnsanlarımız bunun değerini anlamış bulunmaktadır. Çünkü gerçekten dünyada çok az yetişen bu fıstığın pazarlama ve tüketim sorunu bulunmamaktadır. Kuruduğunda ayrı bir lezzet, yaşken ayrı bir lezzet, baklavamızda ve tatlarımızda ayrı bir lezzet, vazgeçilmeyen bir lezzet. Urfa'mız için bu fıstık sezonu hayırlı uğurlu olsun diyoruz, bereketli olsun diyoruz.
Köprü ilçemizin Korukezen Kırsal Mahallesi'ndeyiz. Yanı başımızda Büyükşehir Belediye Başkanımız, Tarım İl Müdürümüz, Ticaret Borsası Başkanımız, Ziraat Odası Başkanımız, Belediye Meclis Üyelerimiz ve tüm heyetimizle birlikte öncelikle Şanlıurfa'nın en önemli değerlerinden biri olan Şanlıurfa'nın kırmızı kabuklu Urfa fıstığının hasadını burada gerçekleştirmiş olacağız ki buradan başlangıcı yapmış olacağız. Şanlıurfa çok önemli değerleri olan bir il. Şanlıurfa'nın en önemli değerlerinden biri olan Şanlıurfa Urfa fıstığı yaklaşık Türkiye'nin %50'ye yakın ihtiyacını gideren bir il. Bundan dolayı biz bu değeri en iyi şekilde korumanın yanında onu daha güzel yerlere taşıma adına üzerimize düşen neyse her zaman için yapmakla birlikte Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde bugün hasadı başlatıp bu konuda Şanlıurfa fıstığının da en güzel şekilde hak ettiği yerlere gelmesini biz buradan temenni ve niyaz ediyoruz. Ben tekrar güzel programı yapan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, tüm ekibine teşekkür etmekle birlikte buradaki hasatla birlikte bereketli, kazançlı bir şekilde tüm çiftçilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Türkiye'de yetişen fıstığın %42'si Şanlıurfa'mızda yetişmektedir. 1 milyon 500 bin dönüm fıstık alanımız var. Özellikle 4 ilçemizde Halfeti, Bozova, Birecik, Karaköprü. Yani bu konuda Türkiye birincisiyiz. Naz pamuk ekiminde Türkiye birincisi ise, kırmızı mercimekte Türkiye birincisi ise fıstık alanında Türkiye birincisiyiz. Özellikle bu yıl rakorta çok güzel, fiyatlar normal. Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Başkanımıza teşekkür ederim böyle bir etkinliğinden dolayı. Gerçekten Urfa'da böyle bir etkinlik bize lazım. İnşallah başkanımızla arabada da konuştuk. Önümüzdeki yıllar daha büyük etkinlikler yapacağız. Sebebine gelince Şanlıurfa Tarım İl Müdürümüz, Ziraat Odası Başkanımızın söylediği gibi Türkiye'deki en fazla üretim olan bir iliz. %40'ın üzerinde üretimimiz var. Ama en önemlisi bizim için burada bir, nasıl ki pamuk Türkiye'de stratejik bir ürünse biz de Şanlıurfa olarak Sayın Başkanım fıstığımızı stratejik bir ürün diyelim. Çünkü fıstığımızın şu anda en fazla üzüldüğümüz nokta fıstığı biz üretiyoruz. Pazarlamasını Gaziantep Nizip yapıyor. Bu son yıllarda, özellikle son 2 yıldır bazı bizim sanayici tüccarlarımızın işletmeleri başladılar yapmaya. Temennimiz bundan sonra bu fıstık pazarının ve işletmelerin Şanlıurfa'da çoğalması ve pazarın Urfa'da yapılması. Bu konuda da Zeynel Başkanıma teşekkür ederim. İnşallah bunları da başaracağımıza inanıyorum.
Avucumuz kısa sürede doldu.
Evet.
Alıyoruz.
İkramı hazır vaziyette.
Şuraya.